Merhabalar sevgili arkadaşlar. Aylardır verdiğiniz emeklerin karşılığını almanıza artık sayılı saatler kaldı. Ee, sınav günü ve sınav anı ile ilgili çok önemli uyarılarım olacak ve önerilerim olacak. E, dikkatlice dinlemenizi istiyorum. E, ben yıllardan beri çünkü Ö S Y M sınavlarında görev alıyorum. E, aynı zamanda biliyorsunuz e, rehberlikle ilgili öğrencilerime yardımcı olmaya çalışıyorum. E, sınav gecesi sevgili arkadaşlar, yani cuma gecesi e, sınav giriş belgemizi, T Y T'yi e, ve T C kimliğimizi güvenli bir yere koyduk. Bir poşet dosya içerisinde olsa iyi olur. E, gece uyumakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani uykuya dalmakta daha doğrusu sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çok e, dert etmeyin. Yani birde de yatsanız, bir buçukta da yatsanız e, uykunuzu alacaksınız, emin olun. Çünkü e, adrenalin seviyesi yüksek olduğu için yani az da uyusanız çok sıkıntı olmuyor. E, sınav sabahı kalktık, e, rutinlerimizi yaptık. Daha sonra kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıda çok fazla şekerli şeyler tüketmiyoruz. Onunla ilgili bir video atmıştım zaten hatırlarsanız. Böyle tok tutacak şeyler, işte yumurtadır, peynirdir, ceviz, bu tarz şeyleri tüketmenizi tavsiye ederim. Ee, sonra evden çıkarken doğru belgeyi aldığımızdan emin oluyoruz. T Y T belgesini ve kimliğimizi alıyoruz. Ee, inanan arkadaşlarım varsa e, abdest alıp da giderseniz, yani sınav abdestli bir şekilde girerseniz e, kendinizi manevi açıdan daha güçlü hissedersiniz. Bunu tavsiye ederim. E, evden çıktık. E, erken çıkıyoruz mümkün olduğu kadar. E, hani yolda trafik olur, o olur, bu olur, aksiliklere karşı sınav yerine vardık. Binaya girdik, yerimize oturduk. Sıramızı kontrol ettik, masamızı kontrol ettik. Herhangi bir sallanma falan var mı? Varsa sınav başlamadan çünkü gözetmenlerden kağıt isteyin, size verirler. E, sıranızı sağlamlaştırırsınız. E, suyunuzu çok önemli, çok çok önemli. Suyunuzu masanın üstüne değil, ya oturduğunuz sıraya koyun ya da yere koyun. Çünkü suyu içip kapağını düzgün kapatmazsın. E, optiğin üstüne dökülürse bir senen boşa gider. Kitapçıkta e, optikler dağıtıldı, cevap anahtarları dağıtıldı. Bu yıl yeni cevap anahtarları var. O yeni cevap anahtarlarının nasıl doldurulduğunu bir videoda anlattım uygulamalı olarak. O videonun linkini yorum açıklamalara bırakırım. O videoyu izleyin. E, optiği doldurduk, yani cevap anahtarını doldurduk. Daha sonra kitapçıklar dağıtıldı. Kitapçıkların üzerindeki gerekli bilgileri doldurduk sevgili arkadaşlar. E, ve kitapçığın üzerinde kare kod oluyor. Böyle e, stick, sticker şeklinde, etiket gibi sticker çıkartılıyor. E, o sticker'ı çıkartıp kare kod sticker'ı e, sınav salon tutanağı var. Oraya yapıştırıyor gözetmenler. Siz ellemeyin onu. Onu gözetmenler çıkartacak. E, sonrasında e, kitapçıkları kontrol edin dediler hızlı bir şekilde. Kitapçıkları kontrol ettiniz. Çok uzun süre bir sayfada takılı kalmayın. Hemen böyle hızlı hızlı e, yırtık, eksik, basılmamış bir sayfa var mı diye bakın. Olmuyor pek de.
E, kontrolünüzü yaptınız. Ondan sonra gözetmenler dedi ki e, başarılar dileriz, sınav başladı. Ya Allah bismillah dediniz. Sınava giriştiniz. Herkesin sorularının yeri farklı olacağı için sen bir açtın kitapçığı, ilk sorular paragraf sorusu. Paragraf sorularıyla sınava başlamayın. Benden size tavsiye. E, sınavda ilk beş altı soru, hatta yedi sekiz soru, yani sınavın heyecanını atıp sınava adapte olmak açısından kolay kısa soruları çözmeye çalışın arkadaşlar. Bu da nedir? Türkçe'de sözcükte anlam, cümlede anlam soruları. Eğer iyiyseniz dil bilgisi soruları. Yani birinci soruyla başlamak zorunda değilsiniz sınava. yirminci sorudadır sizin kısa ve kolay sorunuz. yirmiden başlayın, önemli değil. Yani Türkçeyi kitapçık üzerinde bitirin. Ondan sonra kodlamaya geçin. Yani Türkçeyi tek tek kodlamanıza gerek yok. Türkçe'de kolay sorularla başlayın. Sonra beş altı yedi soru neyse e, sınav heyecanını attıktan sonra üzerinizden e, baştan devam edip paragraflarla e, o şekilde devam edebilirsiniz. E, çünkü zor soru, zor soru, zor soru üst üste denk geldiği zaman insanın morali bozuluyor. E, böyle bir durumda da şunu söyleyin kendi kendinize. Bütün zorlar, e, bütün sorular zor olamaz. E, İlla ki zor sorular da var, orta sorular da var, kolay sorular da var. Benim yapacağım sorular vardır deyip moralinizi bozmayın. Yani bütün sınav tümden çok zor sorulardan oluşuyor olamaz sevgili arkadaşlar. E, sınav esnasında silginiz düştü, kaleminiz düştü, eğilip alabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. E, şöyle diyorlar, gözetmenlerle konuşmak yasak. Hayır, gözetmenlerle konuşmak yasak değil. Gözetmenlere soru sormak yasak. Yani sınavla ilgili bir soru sormak yasak. Ama onun haricinde size güneş geliyordur camdan ve gözetmen bunu fark etmemiştir sizin rahatsız olduğunuzu. Bunu söyleyebilirsiniz. Hocam perdeyi çeker misiniz diye. E, ya da önünüzdeki, arkanızdaki aday e, ses çıkartıyordur, işte ayağını sallıyordur, sıraya vuruyordur. E, gözetmen bunu fark etmemiştir. E, uyarabilir, söyleyebilirsiniz. Hocam arkadaşı uyarır mısınız diye. Yani bu tür konularda sevgili arkadaşlar e, gözetmenle konuşabilirsiniz. Yani şöyle düşünün, e, siz kitapçıkta çözmeye başladınız, geldiniz matematik testine, iki sayfa birbirine yapışmış. Yani sizin orada beş sorunuz yok. E, konuşmayacak mısınız gözetmenle? Yani gözetmenle konuşmak yasak, ben o beş soruyu eksik olacak benim artık, ne yapayım bu sene? Böyle bir saçmalık olur mu? Gözetmenle konuşulur. Bir sıkıntı varsa, bir problem varsa konuşulur. Ama soru sorulmaz. Burada anlaştık. Bunu da unutmayalım. Ee, yani on beş yirmi soruda bir, yani Türkçenin hepsini toptan kodlayabilirsiniz ama diğer testlerde on beş yirmi soruda bir kodlama yaparsanız e, bence daha iyi olur. Yani kodlamayı sınavın sonuna bırakmayın. E, çünkü hani zaman sıkıntısı yaşarsanız e, kodlamayı yetiştiremeyebilirsiniz, Allah korusun. Bu da çok önemli. Ve dediğim gibi yani sınavda kendinize karşı pozitif olun. Ee, hani bir iki tane veya üç dört tane yapamadığınız soru denk gelebilir üst üste. Oluyor. Ben K P S S'ye girdiğimde de öyle olmuştu. Ama kendinize dediğim gibi deyin yani olur, zor sorular şansıma üst üste denk geldi. Hepsi bu kadar zor değildir. Moralini bozma. Ve sınavda çok bunaldığınız anlarda böyle gözlerinizi kapatıp bir on on beş saniye derin derin nefes alıp verme egzersizi yapabilirsiniz. Kendinizi sakinleştirebilirsiniz. E, bu da çok işe yarıyor. Bunu ben de yapmıştım dediğim gibi K P S S'de.
Yani benim sizlere vereceğim tavsiyeler sınavla ilgili bunlar sevgili arkadaşlar. Daha önce sınavlara girmiş olan tecrübeli arkadaşlarım da benim unuttuğum, eklemek istediği şeyler varsa bunları da yorumlara yazarsınız mutlaka. Eğer başka sorularınız varsa da sınav günüyle alakalı sevgili arkadaşlar, onları da yine yorumlara yazarsınız. Şimdiden hepiniz için güzel, hayırlı bir sınav diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.